Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Evet arkadaşlar, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun diyorum. Evet arkadaşlar, niyetleniyorum. Bakalım bütün abonelerim niyetine. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şurada ikini görüyor musunuz? İki sanki kaz şeklinde suyun üzerinde çıkmış bir kazın görsel olarak gördünüz mü? Görkemli bir kaz, yani artık böyle zorlukları başa geçerek böyle suyun üzerine çıkmış gaz gibi görüyor musunuz burada bakın. Evet arkadaşlar, bakın burada bir tilkiyi görüyor musunuz? Bakın tilki de burada çıkmış. Kuyruklar da bir insan ayağının dibinin altında çıkmış. İki kişi var arkadaşlar. İki kişi, yani sizin böyle yükselmenizi, yani iki kişi sizin böyle öne çıkmanızı istemeyen iki kişi var burada. Evet arkadaşlar, burada bir kadın sureti çıkmış. Bakın karşıda da oturan biri var. İki kişi konuşuyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. E harfi L harfi var sanki. Beş kişi burada beraber el birliğiyle bir şeyler başaracaksınız. Yani beş kişi beş kardeş olabilirsiniz. Beş arkadaş olabilirsiniz. El birliğiyle bir şeyleri başaracaksınız. Evet arkadaşlar, saccada üzerinde oturmuş bir kadın var arkadaşlar. Oturduk yerde namazını kılıyor. Elinde de tasbih çıkmış. Öyle bir dua ediyor ki bu duaların tuttuğunu göreceksiniz. Evet bakın bu insanın mahcubiyeti var. Bakın tiz çökmüş, görüyor musunuz? Siz buradasınız. Eliniz arkada bakın. Sizin elinizi arkaya çekiyorsunuz ama elinizde de kocaman bir balık var arkadaşlar. Öyle bir kısmetli. Geçmişinizden birine aniden kapınızı çalacak arkadaşlar. Geçmişinizden biri, sizin elinizde balık olması şu an hayatınızda biri olmasını da gösteriyor. Evet burada bir çatı var. Çatının altından giriyorsunuz. Bakın bir tek yalnız değilsiniz. Arkanızdan da gelen 3 kişi var arkadaşlar. Burada kaplumbağa yengeç şeklinde çıkmış. Evet arkadaşlar, çok gözyaşı döktünüz. Döktüğünüz gözyaşlarını artık bedelini ödeteceksiniz. Karşı tarafın gelmesiyle beraberinde. Yani çok gözyaşı döktürmüş bir insan var. Bakın karşılıklı konuşuyorsunuz. Yani karşı tarafta iki tane güçlü bir seçim arasında kalmış. İki tane güçlü bir, ikisini de çok beğenmiş olabilir arkadaşlar. Sizi sevdiğiniz kadar, yani siz de onu başkasını da böyle yanına yakıştıramadığınız kadar bu da sizi çok sevmiş gibi duruyor. Bakın burada iki tane karar aşamasında ya sizin seçecek ya da karşı taraf seçmesini Düşüncesinde var ama aklında da kalbinde sizi taşıyor arkadaşlar. Bakın burada bir kırılmış bir diş var. Yani diş eti sorunu olabilir, diş yaptırma durumu olabilir, aniden gidip gelme durumunuz var. Evet arkadaşlar, bakın burada da görüyor musunuz? İki insan böyle özlem getiriyorsunuz, sarılıyorsunuz. Bakın iki kişi, bu ikisi de kadın çıkmış. Evet, 5 rakamı var arkadaşlar. Beşli tarihlere dikkat edin. Aniden gelecek fırsatlar, yani kapınıza ayağınıza gelen fırsatlar, bakın görmezden gelme diyor. Görüyor musunuz? Yani ayağınıza gelen fırsatları kaçırma. Evet bakın burada biri size karşı böyle mahcubiyet durumda. Çünkü kızmış gibi siz de kırılmışsınız. Bakın yüzünüzü yarısını saklıyorsunuz yani. Artık sevginizi böyle göstermediğiniz biri var arkadaşlar. Burada ince süratli bir insan çıkmış. Bakın burada bir insan bayağı burnu uzun çıkmış. Yani sanki arkanızdan da böyle çok burun sokan insanlar var arkadaşlar. Her şey farkındasınız. Kararsızsınız ama kararınızı vereceksiniz. T harfi var. Büyükçe T harfinin yanında H çıkmış. Evet arkadaşlar, büyükçe bir A harfi var. Bir başlangıcı gösteriyor. Burada iki kişi yan yanasınız. Karar aşamasındasınız. Yani bir işe başlama, yani iş başarınız varsa bu güzel sonuçlanma durumları var arkadaşlar. Bakın burada yani şu aralar yani hiç beklemediğiniz bir masraf çıkabilir arkadaşlar. Burada görüyor musunuz? Yani kundarlanmış bir bebek var yani burada. Aniden çıkacak bir masrafınız olacak arkadaşlar. Hiç beklemediniz. Hiç hesapta olmadı. Yani başka hesap istediğiniz gibi olmayabilir şu anda. Yani beklemediğiniz bir ufak bir masraf ama bunun sonu güzel olacak. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? Büyükçe bir gemi, geminin yanında ufak gemi çıkmış. Yani diyebilirsiniz yani ben şunu becerdim, şunu becerdim. Bakın arkanızdan gelen de onu becerecek arkadaşlar. Yani görüyor musunuz? Sanki büyük aile büyüklerin yürüdüğü yoldan aileden sonra gelenlerin yürüdüğünü göreceksiniz. Evet bakın burada yengeç var. Ahtapot çıkmış arkadaşlar. Ahtapot gibi bir yerlere yetişmeye çalışıyorsunuz. Evet, iki kişiyle romantik bir masa hazırlayacaksınız arkadaşlar. Sanki bir evin bir köşesi çıkmış. Evet burada bir bayrak var, görüyor musunuz? Bayrağı uçması var. Çok mutlu bir geleceğiniz olacak arkadaşlar. Yani bir sanki bir öğrenciyseniz kazanacaksınız. Eninde sonunda istediğiniz bir kıvama geleceksiniz. Yani şu anda çok çabalıyorsunuz. Gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz. Hem okuyorsanız hem çalışıyorsanız. Vücut yorgunluklarınız varsa ama bunlar da geçici olduğunu farkına varacaksınız. Evet burada bir bebek sallayan bir insan var. Bakın bir erkek çocuk çıkmış, bir para, mal, mülk edineceğinizi de gösteriyor arkadaşlar. Oturan bir deve yavrusu var bakın ama üstünde yüküyle gelmiş. Bir yerden aniden bir taşınacak birini farkına varacaksınız. Yani hiç beklemediğiniz birinin de size doğru, yani size yakın yerde yaşadığını da fark edeceksiniz.
Evet, burada sana sanki sizi kıskandırmaya çalışmış bir insan var. Yani aniden karar vermiş, aniden birini hayatına dahil etmiş ama sizin de gözyaşlar dökmenize sebep olmuş birini görüyorum arkadaşlar. Bu insan şu aralar çok böyle bir aile ortamında olsun, toplum ortamında olsun kendini ifade edemediği bir şeklinde çıkmış. Yani kararsız kaldığı, kararsızlıktan öteri de yani olmayacak şeylere tamam dediği de çıkmış. Yani devam dediği bir ortamda çıkmış. Ama biraz da sıkıntılar içinde çıkıyor. Bakın buradaki insan iki tarafında iki insanı eline almış, yani karşısına almış konuşuyor arkadaşlar. Burada B harfi var. C harfi çıkmış, yani büyükçe bir C harfi. Arkadaşlar bu C harfinden bir oturma, bir kahve içme, bir yemek yeme durumunuz olabilir. Sanki böyle kendinizi zorladı bir bakayım der gibisiniz ama kendiniz yeri çekeceksiniz. Evet arkadaşlar, burada açmış bir lale var. Sanki önünüzde yanmış meşale çıkmış. H harfi var burada, iki rakam var arkadaşlar. H harfinin önünde topuklu ayakkabı, bir uzun yolculuktan gelecek bir insanı gösteriyor. Evet arkadaşlar, sınırlarına hakim olamamış bir insan, yani aniden bir yanlış bir karara gitmiş. Kararsızlık ötesinde yani almış bir kararı var, yani mecburiyetten öte, yani daha önce yaşanmışlıklar var sanki mecbur bir evliliğe doğru yürüdüğü birini göreceksiniz arkadaşlar. Sanki bunun da böyle karşınıza çıkarak üçlü vakitlerde yolunuza çıkarak, çünkü karşı tarafı seçtiği için çok gözyaş dökmüşsünüz. Evet, dolunay çıkmış arkadaşlar. Dolunay zamanında çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Evet, başkaları böyle zorlayabilir, etkileyebilir ama sizin olumlu yöne değişeceğinizi, burada olumlu sonuçlara varacağınızı gösteriyor. İki yerde anahtarınız var. Anahtar önünde bakın büyükçe bir yüzük çıkmış, bir erkek yüzüğü. Sanki birine hediye alabilirsiniz. Evet, burada sanki görüyor musunuz ki bir rası tiyatro gibi bir ortama gideceksiniz ama üç kişi seyredecek bir durum var. Yani bir üç kişi, bir üç arkadaş bir tiyatro durumuna gitme durumu. Evet, burada şahmat taşı çıkmış ama burada böyle atın kafası gibi, yani bir muradınız olacak. Önde de böyle horoz var bakın. Evet, horozunuz tam çıkmış, gelecek bir haberi gösteriyor. Haberin elinde tutan da bir erkek var. Yani bu haberi size yollamaya çalışıyor ama cesaretsizlik, çaresizliği var arkadaşlar. Sizi yerden yere vurmuş biri olarak çıkmış. Şu anda sizin ne yaşadıysanız onlarda yaşayan bir insan var. Evet, burada bir kadın var. Bakın seccade üzerinde oturuyor, dua ediyor arkadaşlar. Maddiyatla alakalı bir sıkıntınız varsa bunun çözülmesine de destek olacak bu kadın çıkmış. Evet, burada kucağına alacak bir bebek var arkadaşlar. Böyle sanki görüyor musunuz? Biri kucağına bebeğini alıyor, siz de karşıdan karşıya gözleriniz yaşlanacak. Sanki böyle duygusallaşabilirsiniz arkadaşlar. Beklediğiniz bir bebek haber de olabilir. Yani uzun zamandır beklediniz. Evet, bir yerden gelen hediye paketiniz var arkadaşlar. Buket çiçeğiniz var. Bakın hediye paketiniz geliyor. Buket çiçeğiniz var. Z harfi, N harfi, L harfi var burada. İsim soy isminde olabilir. Bu insan da böyle sizden hoşlandığını Size doğru böyle bir adım atmak niyeti olduğunu da gösteriyor ama bu insan biraz duygularıyla böyle yanılmış, duyguları bunu yanıltmış gibi duruyor. Yani çünkü karşı tarafta başka birinden beklediği bir haberleşme, bir iletişim, yani başka birinden beklediği bir ilgi, sevgi var gibi de çıkmış. Siz bundan bir beklenti içindesiniz. Bakın G harfi, L harfi var isminizde, soy isminizde olabilir. Evet, burada iki tane beyaz güvercinler var arkadaşlar. Yani sanki aniden böyle bir dileğiniz olacak gibi. Evet bakın burada birinin omuzuna böyle elinizi koymuşsunuz. Biraz da sabır diler gibisiniz. Yani az kaldı, şu kadar kaldı der gibi bakın. Arkada yani kuş gibi öten bir insan var. Sinirli elini kaldırmış ama siz önünüzdeki bakın omuzuna elinizi koyuyorsunuz. Bu günlerde geçer der gibisiniz ama karşı taraf bir azarlama durumu var. Evet arkadaşlar bakın burada yukarı doğru bu yere doğru yürü diyor ama burada büyükçe bir geyik kafası var. Bakın iki tane şahlı geyik kafası. Bir muradınız olacak arkadaşlar. E harfinden alacağınız bir haberiniz var. Bir iletişim olacak. Evet, aniden kopmuş bir insanda size geri dönüşü var. Burada bakın bir arslan var. Bir insana saldırmaya çalışıyor. Bakın önde kaçan da bir kız çıkmış. Bu arslan yani vazgeçmem diyen bir insan yine karşınıza çıkacağını gösteriyor arkadaşlar. Bakın iki kişi yan yanasınız ama kararsızsınız. Evet, bir konuştuğunuz, bir görüştüğünüz biri var arkadaşlar. Sevgi, saygı derken evet saygı gösteriyorsunuz ama kalbinizde böyle ufak da olsa bir sevgi olmadığının farkına varacaksınız. Olmayacak şeylere kafanızı yormayacaksınız. Bakın kendinizi yeri çekiyorsunuz. Evet, burada E harfi var. Bakın A harfi var sanki. A harfinin önünde de böyle çekiç çıkmış. Yani iki insanı birbirine düşüren burada biri var yani. İki kardeş olabilirsiniz. Yani birilerinin lafına girerek, birilerinin lafına kulak uyarak araya bakın çekiç girmiş. Yani küskünlük yaşadığınız biri varsa da bakın bunda bir barış sağlayacak. Karşı taraf yaş olarak sizden biraz ufak çıkmış. Bakın karşı taraftan gelecek bir adımla bir barışma durum var. Evet arkadaşlar, deniz kıyısında bakın bir sürü kaplumbağa yavruları çıkmış. Bolluk berekettir arkadaşlar. Aniden gelecek bir paradır. Evet, burada bir siyah timsahınız var. Herkese laflarına güvenmeyin. Timsah bir gözyaşı dökmenizi istemem. Biraz kendinize bakın. Evet, burada oturmuş bir insan var. Karşısında birini almış azarlar gibi. Evet bakın burada iki kişi sarılıyor. Kafa kafaya bir muradınız olacak arkadaşlar. Çok özlem duyduğunuz, sevdiğiniz, böyle gözünü yolunu gözlediğiniz biri, yani yollarınız birleşen bir insan diyebilirim. Yollarını gözlediğiniz bir insanla yollarınız birleşecek. Evet arkadaşlar, burada beyaz bir araba çıkmış. Evet, camları siyah. Bu arabanın içinde sürekli de sağdan sola geçen bir insan çıkmış ama gözü de hep sizin üzerinizde. Bu aralar dikkatli, dikkatli olun. Nerede gidiyorsunuz, nerede yürüyorsunuz? Çünkü burada seven insanın bir öyle bir düşünceleri içindesiniz. Yani kaybetme korkularına gitmiş bir insan diyebilirim.